Amına koydumun oğulları he? Amına koydumun çocuk.
Sana yanlış yaptığımızı farz et. Gözlerim kapkara, içim kasvet. Ben seçtim bu hayatı, Allah'ım affet. Met satan orospu çocuklarını gasp et. Dızolarım bekliyor benden işaret. Arabaya tam Kurşun isabet.
Geldim.
Denk düşelim göt.
Amına kodumun salakları size. Oğlum yatın lan aşağı.
Anlamam hesap kitap falan. Anladığım şey silah falan filan. Çok para için kur kafada plan. Bodrum blok blok boys clan. Başı konum belli. Boş yapma, adres konumda. Araç konumda, sivil solumda. Paketler mi Calvin donumda.